Cinler neye benzer arkadaşlar? Evimizde cin var mıdır? Varsa evimizin neresinde yaşarlar? Şimdi hep birlikte bunları öğrenelim. Evimizin banyo ve tuvaletinde cinler mutlaka yaşar. Gece vakti duşa girmek, duşa çırılçıplak girmek, tuvalette sigara içmek, duş alırken şarkı söylemek, müzik dinlemek cinlerin tamamıyla bizi izlemesi için bir sebeptir. Rahmet melekleri tuvalette ve banyoda bulunmazlar arkadaşlar. Dolayısıyla rahmet meleklerinin bulunmadığı yerde iblisler ve cinler olur. Akşam ezanı okunduktan sonra duşa girmemek gerekir. Lavabolara kaynar su, tuvaletlere kaynar su, duş aldığımız yere kaynar su dökmememiz gerekir. Duş aldığımız yere idrarımızı yapmamamız gerekir. Gece vakti eğer bir sebeple duşa girmişsek de ayna karşısında çok uzun süre kalmamamız gerekir. Uyuduğumuz odada yatağımızda yemek yemememiz ve uyuduğumuz odada aynı şekilde sigara içmememiz gerekir. Kanala abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın.